Merhaba sevgili yarışseverler. yedi Mart İzmir programıyla karşınızdayım. Küçük bir öyküyle videomuza başlayacağız. Sonrasında öykünün bize e, verdiği mesajı sizlerle paylaşacağım. E, bir iki dakikalık bir hikaye. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Ünlü İtalyan dalgıç e, Enzo Maiorca e, Syracuse'da denize dalar ve teknede bulunan kızı ile e, Rossana ile konuşur bu arada. Tekneye girmeye hazırlanırken sırtına hafifçe vuran bir şeyi hisseder. Dönüp bakınca bir Yunus görür. Sonra Yunus'un oynamak için değil, bir şeyler anlatmak için dokunduğunu fark eder. Yunus dibe doğru yüzünce Enzo da onu takip eder. Yaklaşık on iki metre derinlikte terk edilmiş bir ağa yakalanmış bir başka Yunus olduğunu görür. Enzo hemen yukarıya yüzüp kızından dalış bıçaklarını vermesini ister. Kısa süre sonra kızıyla birlikte dalıp e, ağlara takılan Yunus'u serbest bırakmayı başarırlar. Ve Yunus e, Yunuslar bildiğiniz üzere e, suyun altında en fazla on dakika kadar yaşayabilirler, kalabilirler. Onlar da memelidir ve akciğerlerinin bir kapasitesi vardır. Sonrasında serbest kalan Yunus'un yüzeye çıkmasıyla e, Enzo, Rossana ve diğer Yunus yardım ederler. İşte o zaman daha bir sürprizle karşılaşırlar. Kurtardıkları Yunus'un hamile olduğunu görürler. Erkek Yunus onların etrafında daire çizerek yüzer ve sonra Enzo'nun önüne durup sanki minnettarlıkla e, yanağına bir öpücük, bir dokunuş e, kondurur. Sonrasında da yüzerek ayrılıp giderler. Evet, Enzo Mallorca e, bu olayı şu şekilde bir son ifadeyle bizlere bir mesaj vererek anlatır. Der ki, insan e, hayvanlar dünyasına saygı duymayı, onunla konuşmayı, onların dünyasına temas etmeyi öğrenene kadar dünyadaki, yaşamdaki gerçek rolünü asla bilemez. Evet, evet sevgili dostlar. Hikayemiz de böyle olsun bugünlük. Bugün bakalım neler oldu. Hemen bugün Adana, İstanbul ve dünkü sonuçları hızlı hızlı geçip yarınki İzmir yorumlarını sizlere e, analizlerimizi paylaşmaya e, çalışacağız. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Winnerman, Doğa Kanunu katma değer üç atı ayırmayın dedik. Öyle bitti. Altılı Ganyan'ın yine ikinci ayağında Aymelekcan'ı bir adım öne çıksak da koşunun zorlu olacağını, zorlu geçeceğini söyledik. Foto bitti. Tanır Kız cazip olan Safkan kazandı. Üçüncü ayakta zor bir koşu olduğunu söyledik ama Kamus ve Batman Aslanı pis performans olarak e, öne çıksalar da çok ciddi Kaysbert yavrularıyla mücadele edeceklerini, dolayısıyla bu koşuya e, dikkat edelim e, uyarısını yaptık. Özellikle altı numaralı Safkan kazansaydı fotoda kaybetti. Daha güzel bir ikramiye kazanacaktı bazı dostlarımız. Dördüncü ayakta Eleştiriler var. Ben bugün iki tane yedi numaradan çok iyi yarış beklediğimi söyledim. Bunlardan biri Kızıl Yağız'dı. Cazip Bank olarak önerdim. E, sonrasında Türkiye'nin teki kaotikti. Yanına ben Sundown'un çok iyi koşacağını e, öngördüm. Ama Safkan artık bilemiyorum ya yarış içerisinde bir e, sıkıntısı e, vardı. Bir nüksetti. E, çok kötü koştu. Bu kadar kötü koşmamalıydı. Ama kurgu, kurgu, farklı kurgular deneyen arkadaşlarımız çok kolay bir şekilde oyunu buldular. İşte son ayakta da önerdiğimiz Defne Yaprağı üç dört at içerisinde önerdiğimiz safkanlardan biri kazandı. Evet, altılı ganyan yedi yüz yetmiş sekiz lira gibi güzel bir ikramiye verdi. Yine üyelerimize bazı e, dördüncü ayakta yanılmış olsak da alternatif bankomuzla, alternatif kon, e, kontra kurgumuzla kazandırmış olduk. Adana'da da e, hemen hızlı hızlı geçelim. Altılı ganyanın ilk ayağında birinci altılıyı kurgu olarak yedi numaralı safkanı banko olarak önerdik ama e, işte Makao'yu alternatif banko ile değerlendiren arkadaşlarımız yine altılı ganyanın e, birinci altılıda da sonuç alan arkadaşlarımız oldu. Birinci ayakta Can Reis, Skyline birinci ikinci atımızdı. Yine Suntime çatımızda olan bir safkandı. Günün en cazip safkanı Özkara'yı çatıda önerdik. Birinci altılımız bizim kurgu olarak beşte kalsa da analitik olarak yine çok başarılıydı. Aran Bey'i ve beşinci ayakta Gardal Gülü'nü e, iki tane bankomuz oturmasına rağmen son ayakta dünkü İzmir gibi önermediğimiz bir safkan kazandı. Ama ekleyen arkadaşlarımız oldu. Bizden arkadaşlar keşke her ayağı bilebilsek. İnanın biz de üzülüyoruz yattığımız zaman ama işte e, fotoda kaybeden on üç numaralı safkan neredeyse sonuncuydu. Sonuncu attı. Bu kazanabilirdi. Biraz da böyle bakmak lazım. E, yapacak bir şey yok. Evet, e, dünkü de hemen İzmir'i de sizler için Kocaeli misli misli bulduk zaten. İzmir'de neler oldu bakalım. Birinci koşuda Hayrişim dedik. Rakı boyu bazı arkadaşlarımız at sakladığımızı, son ayakta gelen attan dolayı at sakladığımızı söyleyen arkadaşlarımız var. Sevgili dostlar, at saklayan e, yorumcu işte Rakı boyu size birinci at mı önerir? Has Karaca'yı birinci at olarak mı önerir? No Regret'i bank olarak önermedik mi? Yani böyle lütfen e, atımız gelmediği zaman böyle e, komplo teorileri üretmeyiniz. E, bir tek son ayağı öneremedik. Zaten oyunu para yaptırmak amacıyla oyunu son ayakta sürpriz e, safkanların, birçok safkanın kazanma şansı vardı ama ben o yüzden biraz daha bomba safkanlara yöneldim. Yarışta çok hızlı gitmedi. Özellikle e, Kara Magnion'du yanılmıyorsam numarayı götüremeyince yarış çok hızlanmadı. Biraz da e, tabii ki nedenlerini e, bizler az çok biliyoruz ama sizlere de e, anlatmaya çalışıyoruz. Yarış çok hızlı gider zihniyetiyle biz biraz da sürpriz safkanlara şans verdik. Olmadı. Evet, buna rağmen e, analizlerimizde istikrar devam ediyor. Yarına bakacağız. Yarın bakalım İzmir'de sizlere e, başarılı olabilecek miyiz? Sizlere faydalı olabilecek miyiz? Ama Mart ayı bizim için gerçekten güzel başladı diyebiliriz. Evet, yedili plase ayağında Bir bakalım hemen. Evet, Gökçe Star ve Chris Bey arasında bir yarış görüyorum. Öngörüyorum. Güçlü Kaysberk Gökçe Star ve baş hükümdarın kardeşi dört numaralı Gökçe e, Chris Bey arasında amansız bir tempo yarışı olacak gibi. Yarış çok hızlanırsa güçlü safkan Köyağası Demir devreye girebilir. bir dört arkası üç. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı handikap on altı dört yukarı Araplara ait bin dört yüz mesafeli zor bir koşu. Ben e, koşuda iki tane baskın seri safkan var. Bunlar Keleşan ve Şif Nefesi. bir ve iki gidip idareli giderlerse çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Tabii ki Fortatek var, Yücelir var. E, eğer onlar e, tempoya e, beklediğim, hatta Tekiner var. Baskın safkanlar değiller ama zaman zaman önde gidiyorlar. Yarışı çok hızlandırırlarsa, öndeki tempoya katılırlarsa yarış sprinterlere döner. Biceroğlu ve Aper de devreye girer. Çatı için üç iki bir yediyi ben yeterli görüyorum. Sürpriz yazacaklar. Dumanoğlu, Gençberk ve Takiyefe'yi de değerlendirebilir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı zor bir koşu. Sezonun, e, sezonun başları on sekiz safkanın katıldığı bir çim yarışı. E, kilo farkları var. Safkanların kazançlarına ve handikap puanlarına göre kilo taksimatı yapılmış. E, aradan çıkacak birçok safkan var. Yakın performanslı safkanlar. Dolayısıyla çok tehlikeli bir koşu. Ama ben bir safkanı ayıracağım. on iki numaralı final diyeceğim. İstanbul'da sürekli önerdik sentetikte. Safkan çok e, iyi yarışlar yaptı ama sentetikte yetiştiremedi. Kısa geldi. Ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Eğer finali tek atmayacaksanız ki sonlara doğru birçok bankomuz var. Koşu gerçekten çok at yazmaya müsait. Ben sıra birkaç tane atı zikredeyim. Gerisini hakkını siz verin. Final kötü koşarsa Yahya'nın, Starry Night, Mortadella, Casagrande ve Kriminal diyorum. Sıralamayı da vereyim. Bazı arkadaşlarımız e, takip eden dostlarımız elinde kalem yazıyorlar. on iki numaralı final bir adım önde e, bankomuz, alternatif bankomuz on bir, iki, yedi, bir, beş rakipleri daha fazla at ister koşuda on dokuz, üç, dört ve on dört. Evet, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyorum. Bu koşuda da maiden bir koşu, bin iki yüz mesafeli, e, gerçekten handikap puanları bile henüz oluşmamış. E, safkanlar e, dört yaşlı Arap tayları, bir safkan çok öne çıkıyor. Leventan bin iki yüzde zaten sağ tarafta da görüyorsunuz bir yirmi dörtlük derecesi var. Ee, uzun mesafelerde de çok iyi dereceleri var. Risk ederseniz bu safkanı risk etmek isteyenler edebilir. Ama iki tane safkan önereceğim özellikle yanına. E, ilk kez start alacak anne hattından e, Balabanan ve Romeo gibi klas kumcularla kardeş olan üç numaralı Kanman Efe, yine aradan çıkacak Aslan Soylu gibi klas bir kumcuyla kardeş olan yedi numaralı Akçatı. dört e, alternatif bankomuz, üç yedi rakipleri bahis oyunları içinde beş altı iki bir. Evet, altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geçiyorum. A üç üç yaş İngilizler bin altı yüz kum.
Koşuya baktığımızda e, Black Phantom ve e, Aşan Baba koşunun e, iki süratli safkanı. Bunlardan Black Phantom bir yarış önce e, çok ciddi rakiplerini sürklase edip e, tempo götürüp yarış kazanmıştı ama son yarışında bekleme yapınca e, başarısız olmuştu. Bugün içinde yarış çok hızlı gidecek. Aşan Baba ve Black Phantom amansız e, e, bence e, bir şekilde kaçacaklar diye düşünüyorum. İdeal mesafesinde dev adam mutlak suretle yazılmalı. Safkan çok formda ve e, ideal mesafesine dönen Lucky Justin diyorum. iki dört bence öncelikle değerlendirmeli ama koşunun e, genel e, e, fotoğrafını çektiğimizde gerçekten birbirlerini geçemeyecek safkan yok bu grupta. Her şey olabilir ama gidişata göre unutmayın, biz kafamızda koşturuyoruz ve bir sıralama veriyoruz. Yani gidişat ne demek? Eğer bu koşu, bu, bu yarıştan e, Aşan Baba'yı çıkarın, Black Phantom'u banko bile önerebiliriz. Ya da e, Black Phantom'u çıkarın, Aşan Baba'yı bile banko bile önerebiliriz veya oynayabiliriz. Çünkü önde temposunu koyabilecek tek safkan olacaklar. Dolayısıyla e, gidişat dediğimiz şey de bu şekilde bir şey. Yani ama iki tane kaçak safkan olunca ve amansız ön e, safkanlar olunca da yarışın çok hızlı gideceğini ve bekleyecek safkanların daha şanslı olduğunu öngörebiliriz. Evet, altılı Ganyan'ın beşinci ayağı şartlı dört üç yaş İngilizler bin dokuz yüz çim. Bu koşuda da iki tane safkan çok öne çıkıyor rakiplerinden. Bunlar e, çimde henüz geçilmeyen, bu koşu için kumda bir koşu gösterilen dört numaralı Brave Runner ve on numaralı Crazy Line çimci kısrak. Zaten handikap puanı da e, gördüğünüz üzere yetmiş bir, oldukça ciddi bir fark var. Bu iki safkanın dışına e, zor e, üçüncü bir safkan yazmak isteyenler özellikle bir safkana dikkat çekeceğim. yedi numaralı Man of Heart, e, bu safkanı da değerlendirebilirsiniz. Bahis oyunları içinde dört, e, dokuz, üç ve bir ama koşunun e, büyük ihtimalle dört ve on numaralı safkanlar arasında geçebileceğini söyleyebiliriz. Evet, altılı Ganyan'ın son ayağında da bir alternatif bankomuz olacak. Son yarışında ağır kilo ve uzun mesafeye çıkan, ondan öncesinde bin dört yüzde bir yirmi yedi elli dört koşan Handsome Man, e, son ayak limanı. Tabii ki e, grup kalabalık, her şey olabilir. Yarışta e, hızlı gidecek. Lady Biscuit ve Son of e, Yavuz gibi e, baskın e, kaçaklar var. Onlara da tabii ki Petit Blue e, ve Has Fırtına, hatta piste ilk kez çıkacak. Kocaeli pisti olsa banko bile önerebileceğim Rasim Kaptan bu pistte neler, neler yapabileceğini, nasıl koşabileceğini bilemiyoruz. E, yarışı oldukça hızlı gidecek. Bu gidişatta Handsome Man'i en başta yazalım. Sonrasında e, Conton U altı numaralı Safkan, beş numaralı Elibar aradan sonra ilk kum yarışında iyi dereceyle ikinci oldu. E, sonrasında E, Rasim Kaplan'ı söyledik. Bu safkanlar yazılabilir. on bir arkası altı, üç, beş ama birçok banko adayımız var. Ben burada hem beşli bahis yapacağım diyenlere hem de beşli ganyana daha fazla at yazacağım diyenlere de bir, on, sekiz, dokuz, on altı. Evet, kurgumuzda şöyle yapalım arkadaşlar. Ben sizlere bir kurgu önereyim ama farklı kurgular demin söylediğim gibi sizin tasarrufunuz. Altılı ganyanın ilk ayağını ben biraz riskli görüyorum. üç iki bir yedi çatı için yeterli olsa da sekiz dokuz on hafif kilolu safkanlardan en azından bir tanesini iki tanesini yazabilirsiniz. Yüksek ganyanlı atlar bunlar. İkinci ayakta ben biraz maliyeti düşürmek adına hem de inandığım bir safkan olduğu için de on iki numaralı safkanı banko önerdim. Çünkü eğer on iki numaralı safkanı banko oynayamazsak sekiz on tane at yazmamız gerekir ve sekiz on atta da kazananı bulamayabileceğimiz bir koşu. Bunu da üstüne basa basa söylemeliyim. Ve on iki numaralı safkanı banko oynayıp üçüncü ayakta dört numaralı safkanın yanına üç ve yediyi yazdım. E, gidişata göre dördüncü ayak iki dört dedim. Sizler e, fark fazla atla da yazabilirsiniz. beşinci ayağı bana göre kitledim dört on yedi. Son ayakta da on bir arkası altı üç beş. İki tane de sürpriz at yazdım bir ve on. Yani benim kurgum böyle. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Unutmayınız. on iki numaralı safkan benim kurguma göre gelirse bu oyunu az çok garanti ederiz diye e, düşünüyorum. Evet, e, bugünlük de benden bu kadar. E, yarın değil öbürsü gün görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.